Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün filtre kahve, filtre kağıdı ile en kolay ve en iyi şekilde, en verimli bir şekilde nasıl yapılır onu göstereceğim size. Yani bu benim taktiğim. Bilmem yapanlar da var mı? Benim amacım şimdi şöyle bir kavanoz olacak. Yani bu sülahi ama bu boyda bir kavanoz da olur. Ağzı çok büyük olmasın. Şöyle filtre kağıdını göstereyim. Alıyoruz bu filtre kağıdını. Kağıdı şimdi şuradan bir tane çıkarsak yeterli olacak. Bir tane aldım. Şunu geri kutusuna koyalım. Şimdi bu kağıdı alıyoruz. Gördüğünüz gibi boyu ne kadar. Şunu şöyle yeterlidir. Bize güzel bir verim verecektir zaten bu. Evet, elimde yanımda bir kaşık var. Filtre kahve var. Ve en önemlisi bunu buraya koyduğumuz için, yani düşmemesi için, böyle düşme ihtimali var mı bilmiyorum ama bir tane de plastik. Şunu şöyle şuraya sabitleyeceğiz ki kağıt düşmesin. Evet. Hemen hemen buradan bir buçuk iki bardaklık bir kahve çıkacak. Şöyle, şöyle bir kaşık yeterli olacak. Bol bol koydum. Hatta sizin için bir kırk gibi atayım yani. Tamını doldurmadım. Yarısından azıcık koydum. Sıcak suyu şuraya koyalım. Direkt böyle bam diye koymayın çünkü buradan daha su geçecek. Onu bekleyeceksiniz. Evet, aşağı su gidiyor gördüğünüz gibi. Bizim amacımız şu filtre kahveyi doldurabildiğimiz kadar suyun içine koymamız lazım. Çünkü orası sıcak sudan maruz kalmaması lazım. Daha güzel bir tat gelmesi için ve kafeine ihtiyacımız olduğu için en iyi bir şekilde böylecelikle verim alacağız kahveden. Evet, su geçerse oradan oraya kadar uzarsa inşallah. Evet dostlar, şimdi beş dakika bekleyeceğiz. Demlensin. Zaten beş dakika uğraştık. İstiyorsanız daha çok demletebilirsiniz. Ondan sonra içeceğiz. Bakalım tadı nasıl olmuş. Sizle paylaşacağım. beş dakika sonra görüşürüz.
Dostlar şimdi bunu güzelce bastıracağız ki kahve daha güzel olsun. Demlettikten sonra bunu yapıyoruz. Gerçekten içerisi çok sıcak. Evet, demlendi, yeterlidir. Şimdi içime geçeceğiz. Şunu bir çöp atıp geliyorum. Sporla uğraştığım için bana daha ağır bir kahve lazım. Ee, benim şu an aldığım Türk kahvesi gibi bir şey. Yani fazla etkisi yok ama yine kafein verdiğini inkar edemem. Yani dinç tutuyor beni ama daha sağlam bir kahve alsaydım daha iyi olurdu. Neyse, tadına bakacağız. Bakalım nasıl olmuş. Fazla doldurmayacağım. Tadı güzel olmuş. Güzel dinmiş. Gerçekten yani iyi kurumuş. İyi dinlenmiş. Daha fazla tutabilirsiniz ama bence bu tat idealdir. Ee, yorumlarda görüşlerinizi alabilirim. İsterseniz deneyin. Tadına bakın. Yani tadı benim için şahane olmuş. Siz de deneyin. Aşağıda yorumlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda, başka güzel videolarla yine karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın.